Tekrar merhaba. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Özellikle bugün hani biraz soru cevap durumu olacak diye düşündüm ama tabii ki kanalımda şu an <laughs> az sayıda izleyici olduğu için, abone olduğu için böyle bir şansım yok. Ama ileride bununla ilgili olarak belki videonun altına yorumları yazabilirsiniz. Öncelikle yani burada yaşam, Avusturya, Viyana'daki yaşamın en önemli adımlarından biri tabii ki iş bulmanız. Onunla ilgili olarak daha önceden bir tavsiye ve bir genel bir görüşümü iletmiştim. Burada şöyle, iş bulma sonrası tabii ki burada en büyük sorunlardan biri kalacak yer. Yani bir ev olması. Eğer aileniz varsa tabii ki bu evin belli bir standartlarda olması gerekiyor. İşte oda sayısı, büyüklüğü gibi. O da yetmiyor. Çocuğunuz okula gidiyorsa okula yakın olması, işte hangi bölgede olduğu gibi unsurlar var. Şimdi şöyle, yani benim olduğum bölge merkeze yakın 3. bölge olarak nitelendirilebilir. Bu bölgede kiralar tabii ki hani merkezi konumda olduğu için biraz daha farklı. Eğer konut daha yeni ise, yani yeni konutlarsa bu fiyat daha da artıyor. İşte akıllı konutlar var, yani biraz daha enerji tasarrufu yapan, işte az bir ısınma şeyiyle bütün kışı geçirebileceğiniz modeller. Buna göre fiyatlar değişiyor. Ya şöyle söyleyeyim, metrekare olarak tabii ki bu ilk geldiğim dönemlerde, bu 3 sene öncesinde falan 12 euro gibi metrekare fiyatı çok idealdi ama bu şu an arttı, 20 euroya kadar çıktı. Yani buradan hesaplarsanız işte bir 70-80 metrekarelik bir ev için yaklaşık 1300 lira, 1200 lira gibi fiyat. Hani onun üzerine tabii ki giderler de var. Elektrik gideri ki elektrik çok pahalı özellikle son dönemde. Yani şöyle söyleyeyim, en azından bir ortalama olarak bütün giderleri saydığınızda eğer belli standartlarda kalitede bir ev düşünüyorsanız bunu en azından 1500 lirasını gözden çıkarmanız lazım, 1500 euro. Bu tabii ki ciddi bir rakam. Yani buradaki gelir durumuna baktığınızda, insanların ne kadar kazandığına baktığınızda hani işte Türkiye'deki orta gelirli grubu içerisinde ciddi bir rakam. Genelde zaten ailede iki kişi çalışıyor. Tek bir çalışmayla bu kirayı ödeyip üzerine bir de yaşamla ilgili standart diğer giderleri karşılamanız biraz zor. O yüzden hani bunları bu şekilde hesaplamanız lazım. Tabii ki daha dışarıda daha uygun, işte merkezi olmayan yerlerde daha uygun evler de var. Ama hani o evlere ulaşmanız, işte evin ısınması ve diğer problemleri falan beraberinde getiriyor. Bu tamamen sizin bütçenize bağlı olan bir şey ama söyleyebileceğim şu. Tabii ki Viyana diğer şehirlere oranla, yani Avrupa'nın diğer şehirlere oranla bir tık daha pahalı olduğunu söyleyebilirim. Yani bu da tabii ki bu şehrin çok yaşanılabilir, çok kaliteli bir şehir olmasını getirdiği bir cazibe ve bunun karşılığında bir fiyat artışı söz konusu.
Enflasyon oranları burada yaklaşık %8 civarı şu an aktüel olan, ki bu son 40 yılın en yüksek rakamı denebiliyor. Ama hani buna oranlı olarak, paralel olarak siz de maaşınızı tabii ki bu oranda bir artış alıyorsunuz. Genel olarak böyle. Hani evle ilgili olarak tabii ki evi ileride belli bir süre sonra satın alabilirsiniz. Çok daha iyi ama hani yatırım aracı olarak ev çok tercih edilmiyor. Çünkü uzun bir süre ödeme şeyi var. Başka evle ilgili olarak söyleyebileceğim, evet, eve nasıl ulaşabilirsiniz? İşte bunu hani çeşitli işte platformlar üzerinden, internet üzerinden yapabiliyorsunuz. Tanıdıklar üzerinden oluyor. En iyi tabii ki o şekilde oluyor eğer denk gelirse. Burada komisyon olarak da şöyle, ev ararken bu yeni bir düzenleme. Daha önceden evi kim kiraya veriyorsa o dediğimiz yani emlakçı ücretini o ödüyordu. Şu an bu değişti. Sadece şey veriyor, yani iki taraf veriyordu. Şu an sadece gerçekten sadece bu evi kiraya veren ev sahibi ödüyor. Bu tabii ki ev arayanlar için biraz artı bir durum ama beraberinde tabii ki evlere ulaşmak da çok zor. Çünkü sürekli nüfus artıyor burada. O yüzden yani evlerin durumu, yeni projeler var tabii, yani sürekli yapılıyor özellikle Viyana dışında falan ama ulaşımdan öte eğer bir işiniz varsa, bir de okul durumu varsa, çocuğun okul durumu varsa çok daha tercih edilmiyor. En azından hızlı bir şekilde geçiş açısından. Ama bu şekilde yani ev konusu buradaki yaşamın ana şeylerinden biri, en büyük sıkıntılarından biri. Onun dışında hani alışveriş ve diğer şeyleri artık çok tercihli olarak farklı yerlerden yapma şansınız var. Biraz oradan yiyeceğiniz falan kısma ya da organize etme şansınız var. İşte üzerine eğer tabii kazancınıza orantılı olarak tatil, ki buradaki insanlar yılda iki kez tatil yapar ortalama olarak, yani yaparlar da en azından. Yaz tatili ve bir de kış. Çünkü kışın burada Alplerde, Tirol dediğimiz bölgeye doğru Alplerde ciddi bir şey var, ilgi var, imkanlar var. İnsanlar kayak için oralara gidiyor. Bizim olduğumuz bölge tabii Viyana bu anlamda biraz düz bir alan olduğu için dağ konusunda sıkıntı var. O yüzden biraz daha uzak yerlere, işte Tirol gibi yerlere gitmek gerekiyor. Ama ulaşım için tabii ki işte trenler ve şeyler çok iyi organize olmuş durumda. Bu şekilde yani hayatı tabii ki hangi yönde ne şekilde yaşayacağınız kazancınızla da orantılı. Yani bu modern dediğimiz daha çok paraya dayalı hayatta bu tarz şeyler gerçekten önemli. Yani belli bir yaşam standartına ulaşmanız. Ama tek başına tabii ki bunun dışında devletin sağladığı imkanlar var. Yani yaşamla ilgili gerçekten hani destek alabilirsiniz. O işin başka bir boyutu tabii. Sosyal yardım ve benzeri şeyler ama hani bunlar tabii ki belli bir kazancınız altında olduğunda ama o zaman da zaten başka sıkıntılar başlıyor. Yani geçimle ilgili falan. Ama temel olarak tabii ki bir Avrupa ülkesindeki bir vatandaşın, özellikle Avusturya'daki bir vatandaşın gelir durumu ve hayat standardı Türkiye gibi ya da daha başka farklı ülkelerdeki ile kıyaslandığında çok daha iyi durumda. O anlamda tabii ki burası daha avantajlı, daha olumlu unsurları içinde barındıran bir ülke. Böyle şimdilik. Sorularınız olursa, daha doğrusu ileride belki bu videoyla ilgili izlediğinizde yanıtlamaya çalışırım. Yani bu tarz videolar yapılıyordur farklı farklı şekillerde, belki bilgiler ama ben kişisel, dediğim gibi kişisel bilgilerimi paylaşmak, kişisel deneyimlerimi paylaşmak için hızlıca böyle bir şey yaptım. Şimdilik bu kadar. Abone olursanız eğer video izledikten sonra <laughs> sonuna gelip de bu mesajı da alırsanız abone olmanızı tavsiye ederim. Sevinirim. Yorum da yazabilirsiniz. Like da atabilirsiniz. Bu şekilde. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.